Ay oğlum o nasıl donat yemek? Sadece üstü yenir mi?
Ne yapayım anne, sadece çikolatasını seviyorum ya.
Öyle mi? Bir daha sana donat monat yok. Paşa paşa yersin evdeki reçelli ekmeği.
Ya.
Öyle ne yapalım?
Oğlum hadi hımkır bak. Yapacaksın tamam mı? Hadi. Hadi birazcık daha.
Ya elim ayağıma karıştı. Ne olmuş bu çocuk? Ne sokmuş yine burnuna bu ya?
Ya of, burnuna leblebi sokmuş ya.
Sarı leblebi.
Bak hala konuşabilir sarı leblebi diyor ya.
Ne yapsak ya? Acaba doktora moktora mı gitsek?
Hımkır oğlum.
Acayip korktum şimdi ya. Hık yap bakayım, hık yap.
Bilmiyorum ya.
Merhaba. Arkadaş olalım mı? Olur. Ne oynuyorsun arkadaşım? Ben de bununla oynayabilir miyim? Yani sadece şimdilik, tamam mı? Tamam. Sadece şimdilik oynayayım.
Emrecan evladım, bırak kumandayı elinden.
Niye?
Çünkü bozulacak, düşüreceksin.
Neden bozulur?
Evladım bozulur işte, ne bileyim düşünce kırılır.
Neden kırılır?
Hay Allah'ım. Bak yavrum kırılır, çizgi film izleyemezsin bir daha.
Neden izleyemem?
Tamam kır. Kır tamam mı? Kır. İkimiz de rahatlayalım. Kır.
Ali Nazik bir günde şu tişörtünü düz giysen kurban keseceğim.
Anne ters değil, düz bu. Baksana burası daha güzel.
Yavrum deseni içeride nasıl düz? Ha çıkar şunu, geç kaldık zaten.
Emrecan baksana dişim nasıl oynuyor.
Oo, bak benimki de öyle bak. Bak şuna şuna. Bak nereye kadar çıkartabiliyorum bak.
Oha. Tutup çeksene.
Oğlum acır belki hem böyle daha zevkli, saçmalama. Bak.
Aa işte onlar pis, yere düştü, yenmez sakın.
Ya yok, bunlar sondu, yiyeceğim.
Olmaz çocuğum, mikroplu onlar, hasta olursun sonra bak doktor bu kadar iğne yapar sana, ben söyleyeyim.
Yapsın, yine de yiyeceğim. Emrecan bak dişim çıktı.
Oha, dilin arasından mı geçiyor?
Evet oğlum çok zevkli. Belki seninki de olur böyle.
Benim bir tane sallanıyor zaten. Belki yarın düşer. Bir daha yapsana.
Oo! Anne bana dondurma alacağız değil mi?
Alacağız dedim ya çocuğum, alacağız.
Ay sen ne tatlı olmuşsun böyle. Aramaya mı oldun? Çok güzel. Allah bağışlasın.
Ay hepimizinkini, hepimizinkini. 23 Nisan kostümü bu aslında. Sabah tutturdu ben yine giyeceğim diye, öyle giydirdik dolaşıyor.
Çok yakışmış. Hadi bakalım aramaya uç bakalım. Görelim.
He? Aa merhabalar.
Oo merhaba Mehtap Hanım, nasılsınız? Oo delikanlıya bak ne kadar büyümüş bu ya.
İyi sağ olun.
Şişt, ne haber lan? Baban nerede?
<laughs>
Veli nerede lan?
Ay Allah.
Emrecan. Bak uyumuş bu çocuk ya. Gözüne çatal batacak. Hadi oğlum kalk yerine yat.
Tamam uyuyacağım ben ya.
Tamam hadi. Yerinde uyuman lazım.
Yemeğimi de getir tamam mı?
Tamam hadi rüyanda yersin yemeğini.
Yemeğimi de getir tamam.
Ne tatlı olmuş bu çocuk ya. Oo yanaklara bak. Gel gel bir öpeyim yanağından. Gel gel gel.
Ali Nazik yavrum, Serdar amcam babanın arkadaşı, ver bir yanak.
Anne bu adam çok pis kokuyor. Almıyor musun kokuyu ya? Of, kötü kokuyor ya.
Hay Allah, çocuk işte. <laughs> Ay, iyi günler size de, selamlar.
Neyse size iyi günler, Melih'e selam.
Hadi bakalım aramaya uç bakalım görelim.
Orada kat vardı hocam, onu hissettim zaten.
Tamam, yemeğimi de getir.
Tamam hadi rüyanda yersin yemeğini.
Hiçbir lafı söylemedin, farkında mısın?
Farkındayım.
İyi.
<laughs> Ne yapayım anne telaşı.
Hadi.
Ben dışarıdan geliyorum değil mi?
Hadi anne hadi.
Dışarıdan ben de mi?
Hayır, sen hımkırtmaya çalışıyorsun.
Sen hımkırtmaya çalışıyorsun.
Hımkırt, hımkırt.
Haydi.
Hıh yap.
Tamam daha tamam, burnum kırıldı ya.
Bence oldu.
Ah. <laughs>
Neye güldüğünü bize anlatsan Emrecan. Heh, giriyorum. Gireyim mi? Niye gülüyorsun oğlum?
Çocuğum ya. Bir daha yapsana. Oo! Cuppa cuppa cuppa.